İkinci bölüme hoş geldiniz. Şimdi biz kaç tane oyun oynadık ya? Bir, iki, bu da üç. Dördüncü oyunumuz, dördüncü oyunumuzda
Telefonun gördün.
unuttum be.
Pet Run.
Dördüncü oyunumuz ne? Bir dakika.
Telefonun gördün.
Hayvan koşuşu yani pet koşuşu. Ee, Crazy Run gibi ama Pet Run'ı bu sefer.
Evet.
Şimdi Pet Run'a gidiyoruz hemen.
Habire gidiyor. Yoğurt. Tırt tırt tırt.
Şurada Pet Run yazıyor.
Fermuar açıldı tırt tırt.
Evet arkadaşlar, normalde bizim iki tane oyunumuz daha var. Ama ikisi de garip yerlerde. O yüzden Berra'yı ben götüreceğim. Ve arkadaşlar binek kapibarası veya binek mega dinosu olanlar yorumlara yazsın veya beğensin. Veya en güzeli abone olsun lütfen.
Bir şey diyeceğim, ben pedimi çıkarmadım ki.
Çıkardın kapibaraya binemiyor musun?
Aa, kapibaraya binebiliyorum, evet.
O zaman
Arkadaşlar bu şeyi kazanmam lazım.
yoksa her şey biter.
Oo,
Evet, Berra diyor. Hadi Berra, hadi koş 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 koş.
yapamadım onu. Ah,
Önde misin arkada mısın belli değil. Neredesin?
önündeyim.
Ha, neredesin ki?
Nuray. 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 Beyaz mı?
Arkadaşlar koşamıyorum.
Şey diye düşündüm. Dışarıdakilerin kedisi düşmüş ya. Griymiş evet.
Yes be, Berra'nın önüne geçmişim ben. Ne ara geçtim Berra'nın önüne?
Ben aşağıda
Onun yerine alsınlar bunu da sevinsinler.
Bildin mi?
Evet arkadaşlar, şimdi ben kaçıncı olduğuma bakıyorum. Altıncı olmuşum arkadaşlar.
Korkmuyor.
Çok güzel.
Ev kedisi.
Ev kedisi evet, sakin.
Aa, bunda eşek var. Özgüç T V falan.
Niye Özgüç T V falan yapıyorsun? Niye Berroş değil? Niye Berroş değil?
Ya ben daha kralatör olamadım ki.
Bu Berroş yaptım, ne oldu? Bitirdi. Neyse çıkıyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir oyunumuz daha var.
Ben direkt oyundan çıktım yanlışlıkla.
Ben
No, I didn't hack my phone to make it look like this.
Berra'cığım lütfen gelebilir misin?
Evet, reklam çıktı önüme.
Taktiğini uygula. Taktiğimizi uygula.
Babasıyla mı ne?
Yaptım, uyguladım.
Ben de.
Neyse. Arkadaşlar bu oyunu da oynadık.
Şimdi iki oyun daha var. Berra gel bana.
Hayır yok. Bitti ya.
Var. Ben bir tane biliyorum.
Evet arkadaşlar. Beşinci oyunumuz burası. <gasps> Burası, burayı biliyorum.
Evet.
Burası çok güzel ya. Arkadaşlar burası bayağı iyi. Ve burayı unutmuşum ben.
Ben götürürüm işte.
Mükemmel ya.
Tek kutusu arkadaşlar.
Ben pozisyonumu alayım. Başla.
Başladım.
İnek. Hayır. Ha, geri geldim.
Aa Berra senin yetin.
Var benim yetim, evet.
Arkadaşlar en azından bu oyunda galiba Berra'yı yeneceğim. Aa, çok sıyırdım. Çok sıyırdım. Aa, Berra ona Ay.
Hep düşüyorum ya.
Seni göremiyorum.
Sultan papağanı ben de yüzlerce.
Bende de. Ben de çoğundan var zaten de neyse. Ben bitirdim arkadaşlar.
Ben bitiremedim, bitiriyorum.
Ve bu oyunda çıkıyorum.
Beni yenmiş olabilirsin.
Hey! Uy. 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 Ne yapıyor? Bakalım. Aa.
Bugünlük videomuz bitti arkadaşlar. Siz pe-, e, yorumlara yazın ki, e, hangi oyunlarımıza gireceğimizi yazın ki biz de sizin, e, şey yapalım. O oyunlara girelim arkadaşlar. Bir tavsiye bulunun. Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.